Selamünaleyküm arkadaşlar. Mezamorta Tusuk kanalında Mount and Blade Bannerlord'da Alpan'ın seksen ikinci bölümüne hoş geldiniz. Şimdik. Öncelikle öncelikle Alta biraz ticaret yapmayı öğrensin. Evet. Ondan sonra Tera buraya gelecek. Tamam. Orduyu dağıt. Buna ihtiyacım yok zira. Daha başka Tera birkaç güne gelir. Şu an için başka bir şey yapmama gerek yok gibi. Hmm. Esirler vardı üstünde, onları satmaya gidelim. Evet. Bu, onun için acele ediyorum. Yoldaş limiti açıl, aşıldı. Bir saniye lütfen. Evet, şu anlık biraz daha işler duruldu gibi. Ne oluyor lan orada? Bir saniye gene. Evet, şu an daha sakin gibiyiz. Kervana kafa tutuyor bu. Neyse. Hüsnü Fulk'e gidip esir satacaktım. Ha, şey yazısı geldiydi. Limit aşıldığı için. Ee, daha önce az önce şey denedim de. Neydi onun adı? Kale niye garnizon toplamıyor? Ee, hmm, Mizya'nın garnizon ne durumda? Neyse. Konu gene dağıldı. Unuttum ne diyeceğimi. Ha şey şey şey. Ee, Tera gelecek. Ha şu esir gelen yoldaş. Klandan bir başkasını göndermesin diye. Hey. Bir dakika. Nereye gitti o? Neyse, klandan biri ayrılmadığı sürece problem yok. Bu arada Mizea. Melion Kalesi. Birkaç keman keşim düşmüş. Onları tazeleyelim. Bir tane de solak varsa. Var. Ver. Tamam. Evet. Şimdi Tera'nın birliğe katılmasını bekleyeceğiz. Bu esnada şöyle harekete geçelim biz de. Ve sen olurum.
I await your orders.
Senin şey emrin vardı değil mi? Yok. O zaman niye gitmiyorsun lan orduyla? Kimdi şunun adı? Agnathea.
Your Highness.
Bak şimdi. Ee, Sun Semnon. Agnathea'nın birliğine eşlik et ve onlar savaşa girmeden sen savaşa girme. Evet. Boyacı. Marangoz.
Hey. Saldıralım. Çok uğraşmayacağım doğrusu.
Horse archers! Forward! Everyone! Mounted! Move!
Hmm.
Archers, forward! Move! Infantry, forward! Cavalry! Forward!
Hadi bakalım. Şimdi
Riders! Mounted archers!
ben bunları yanlışlıkla
Cavalry! Horse archers!
aynen öyle bir şey yapmışım.
Move!
Çıkamıyor. Vay canına. Şu dokuzuyla bir ilgilenelim bakalım. Aa, alim. İkidir kalkanla vuruyorum ya.
Cavalry! Charge! Archers!
Güzel.
Move!
Yükseklik onlarda kalacak.
Forward! Footmen! Move!
Bayağıdır balta kullandım yok ha.
Archers! And the bowmen! Give 'em hell! Attack! Infantry! Attack! Charge! Horsemen! Charge! Horse archer! Kill them all!
Hayır. Siz de
Move to enemy!
şeklinde hareket edin.
Horsemen! Give 'em hell! Charge! Attack! Attack! Charge! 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 Cavalry! Move! Forward! Move! Forward! Bowmen! Advance! Footmen! Attack! Hold fire! Fire! Mounted archers! Forward!
Tamam. Bu şekilde daha iyi olur.
Soldiers! Cavalry archers! Move! Move! Turn! Infantry! Move! Face that way! Kill them all!
Tamam.
Bakalım kimler. Hafisa, savaşçı değilmişsin.
I give up. You fought well. There is no call for further bloodshed. I give up. You fought well. There is no...
Stop! I yield.
Hadi sen de. Esirleri alalım. Şimdi bunların hepsini de alıyoruz. Ardından bir tane deve gelmiş. Ve şimdi Prens Samar. Şöyle bir şey yapalım. Klan. İki tane prensimiz var. Bir Tahya, bir Samar. Hangisi daha mahir neylerde? Tahyar'ın biniciliği yüksek. Tamam. on iki oldu. on birinciyi kurtarabilirim ama on ikincisi sıkıntı. Bu yüzden sen
Your Highness.
ee, klandaki konumun emekli olma vaktin geldi. Tamam. Şimdi Tera'nın gelmesini bekleyelim. Şöyle devam. Hı. Tera geldi. Kimse kaybolmadan şöyle birkaç işlem yapacağız. Öncelikle Tera.
I'm at your command.
Senin şu ismindeki sürgünü bir kaldıralım. Hmm, hizmetlerin için seni ödüllendiriyorum. Mizea. Evet. Ee, sizin klanın ismi Günsür. Tamam.
Hı hı. Mizya. Melion Kalesi'ni de ee, Melion Günsür'e hediye ediyorum. Tamam. Bir dakika. Melion hala bende görünüyor. O niye? Ha tamam. Şimdi oldu. Ben dedim yanlış kişiye mi verdim? Fırtına. Ee, fırtına hangisi daha mantıklı olur ki? Orman veya vagonların altı. Hmm. Oo, doğru. İki yerleşke bıraktım. On adam. Orman deneyelim bakalım. Bir at ve iki adam. Şimdi birlik. Hmm. Bir tane fazlam var. Aa, bir tane fazlam var. Vay canına. Ha doğru. Ee, Tera'ya şey yaptırdıydım. Ee, Mesaj elçiyle e, bunu yapacaktım. Ama kervanda olduğu için olmama ihtimali aklıma geldi. Bu yüzden bir denedim ve olmadı gerçekten. O yüzden birkaç farklı yöntem denedim. Bir tanesinde maalesef birkaç yoldaş kay bir yoldaş kaybettim ve bunu istemiyorum. Sonuç bu. Şimdi şu yeni gelen eleman nerede? Ee, Tahya. Kabasur'da kalıyor. Allah Allah. Üf, yanlışlıkla satmayacaktık onu ya.
Bu sefer buna bir haberci gönderdim bakalım. Bir saniye. Şimdi kusura bakmayın tekrardan. Gerçi bu videoda galiba hiç kesilmedi, bilmiyorum. beş yüz seksen beş kişi varmış burada savunan. Benim vekilim üç yüz yirmi üç. Kaç daha gider? yedi daha gider. Hmm. Bakalım. iki, yüz yirmi beş. Bizim klanın seviye atlamasına ne kadar var daha? Bir yoldaş daha alabiliyorum öyle olunca. O canına. Klan altı. Ee, bin. Aynen. Bin nama ihtiyacımız var. Ee, neyse. Razih'i kuşatmayalım. Burada ben bu bölümü noktalayayım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiğiniz takdirde beğeni butonuna basmayı, yorumlar kısmına görüş ve düşüncelerinizi belirtip sonraki videolardan haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı ihmal etmeyiniz. Sonraki bölüm videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.